İyi günler çocuklarım. Üçüncü sınıflar Türkçe dersindeyiz. Buluşlar konusundayız. Artık altıncı ünite temadayız biliyorsun bilim ve teknolojide. Hemen hazırlık çalışmalarıyla başlıyorum. Tarihteki en önemli buluşlar nelerdir diyor. Mesela buna telefon yazabiliriz. Tekerlek yazabiliriz. Ve siz buna birkaç tane daha ekleyebilirsiniz. Defterinize bu şekilde yazabilirsiniz. Teknolojinin yararları nelerdir diyor. Hayatımızı kolaylaştırmasıdır. Laştırır diyelim. Noktamızı koyalım. Hemen devam edelim. Önce biliyorsunuz metni okuyacağız güzellikle. Daha sonra da cevaplayacağız. Buluş bir şeyin daha farklı ve yeni bir şekilde yapılmasını anlamına gelir. Bazı buluşlar hayatımızı daha rahat hale getirir ya da sağlığımıza katkıda bulunur. Bazıları ise uzaklara daha hızlı gitmemizi sağlar. Başka insanlarla iletişim kurma olanaklarımızı geliştiren buluşlar da vardır. Hayatımızı kolaylaştıran buluşlara şöyle bir göz atalım diyor. Hemen tekerleği göstermiş. Bakın ilk insan tekerleği ilk olarak böyle bulmuş. Sonra arabada kullanmış, bisiklette, motosiklette, arabalarda ve yük taşımada da ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi. İnsanlar ağır şeyleri yuvarlayarak taşımanın daha kolay olduğunu uzun zaman önce keşfettiler. Ardından da tekerleği buldular. Ulaşımın ilk adımı bu oldu. Bir de mesela plastik bulunmuş buluşlardan. Plastik fabrikalarda kimyasal maddeler kullanılarak üretilirdi. Sert olmasına karşın şekil verilmesi kolay olduğundan elverişli bir buluştur. Günümüzde kullandığımız pek çok şey plastikten yapılmıştır diyor. Hemen diğer sayfamıza geçiyoruz. Buzdolabı icat edilmeden önce yiyecekler büyük buz kütlelerinin içinde serin tutulurdu. Buzdolabı yiyecek ve içeceklerin serin tutarak daha taze kalmalarını sağladı. Televizyon ise bütün dünyada görüntüleri ve sesleri evimize taşıyarak öğrenme ve öğrenmemizi, eğlenmemizi sağladı. Gördüğünüz gibi. Evet, geldik son kısma. Yandaki resimdeki alet ünlü astronom Galile tarafından yapılan bir teleskoptur. Galile aya ve gezegenlere bakmak için bu aleti kullanmıştır. Bir de fotoğraf makinesi var. Bir, bir fotoğraf makinesiyle de fotoğraf çekmek, görmüş olduğunuz insanları, yerleri ve olayları kaydetmenin kolay bir yoludur diyor. Zülal Kalkandelen'den kısaltılmıştır diyor. Hemen uzatmayacağım. Hızlı olarak konumuzu devam ettireceğiz. Birinci olarak zaten biliyorsunuz artık kelime anlamlarını tahmin ediyoruz. Gerçek anlamında sözlüğe yazıyoruz. Birincisi fabrika var. Fabrika deyince aklımıza üretim yapılan yer. Üretim yapılan yer diyebiliriz. Makine e, İnsanlar tarafından yapılmış yapılmış aletler bütünü. Ben bu şekilde diyorum. Artık siz kendiniz bulabilirsiniz. Teleskop e, uzayı gözleyen dürbün. Evet, bu şekilde diyebiliriz. Şimdi sorulara geçtik. İkinci etkinlikte buluş ne demektir diyor. Öncelikle buradayız. Buluş, tabii kitabadaki buluşlar ne demekse oradan yazmamız gerekiyor. Çünkü buradaki metindeki metnin sorularına göre cevaplayınız diyor. Bir şeyin daha farklı ve yeni bir şekilde yapılmasına. Bir şeyin daha farklı ve yeni şekilde yapılmasına sığına denir. Yine de sığmadı gördüğünüz gibi. Buzdolabı icat edilmeden önce yiyecekler nasıl saklanıyordu? Buz kütleleri arasında ya da karlarda, karlar arasında diyebilirsiniz, saklanıyordu. Arasında saklanıyordu. Parçada ne diyor bize? Buz kütleleri arasında saklandığını söylüyor. Onun için biz onu yazıyoruz. Tekerlek bulmadan önce insanlar yüklerini nasıl taşıyorlardı? Sürükleyerek taşıyorlardı tabii ki. Sürükleyerek taşıyorlardı diyoruz. Noktamızı koyuyoruz. Hangi amaçla televizyon izleriz? Evet, o da yine burada yazıyordu. Değil mi? Hem görüntülemek hem de eğlenmek, öğrenmek ve eğlenmek için. Öğrenmek ve eğlenmek için izleriz diyelim. Diyoruz. Teleskop hangi amaçla icat edilmiştir? Hmm. Yıldız ve gezegenleri gözlemlemek için. Mek için diyorum. Böylelikle burayı bitiriyorum. Çok uzatmıyorum. Hemen diğer metne diyor iki uygun başlıkta siz bulun diyor. Zaten buluştu adı, değil mi? Metni iki uygun başlık. Birini ben yazıyorum. Buluşun eş anlamlısı icattır. Birine icat yazıyorum. Diğerine de siz istediğinizi yazabilirsiniz. Dördüncü etkinlik zıt anlamlı kelimeleri aynı renge boyayınız diyor. Boyamayla uğraşmayacağız. Direkt hemen ne yapacağız? İşaretleyeceğim üzerine. Mesela zıt anlamlı savaş var. Savaşın zıttı barış.
Ondan sonra geceninki gündüz olması lazım. Evet, gündüzü bulduk. Gündüz. Sonra yaşlınınki genç. Evet, genç burada. Bunlarla siz kendiniz evlininki bekar olması lazım. Evet, evli, bekar, ağır, hafif olması lazım. Evet, yukarı, aşağı, ağır, ödül, hafif. Evet, hafifi bulduk. Sonra üzüntü, üzüntü ki olabilir. Sevinç, evet, üzüntü, sevinç, yukarı, aşağı, zarar, kar, ceza, ödül. Hemen hemen hepsini yapmış olduk. Siz de istediğiniz renklere boyayabilirsiniz. Biz hemen devam edelim. Buluşlar hayatımızı nasıl etkilemiştir? Arkadaşlarınıza anlatınız. Bunu zaten okulda kendiniz ne yaparsınız? Arkadaşlarınıza beşinci etkinliği yaparsınız, anlatırsınız. Şimdi geldik kısa çizgiyle ilgili verilen bilgileri okuyunuz diyor. Şimdi kısa çizgi satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmak için kullanılır. Bir tanesi bu. Birbiriyle ilgi kuran iki isim arasında kullanılır. Matematikte eksi işareti yerine kullanılır. Kelimeleri heceleri ayırmak için kullanılır. Bunu biliyordunuz zaten. Eksiği de biliyorsunuz. Şunlarla ilgili de biraz çalışma yapalım hemen. Burada zaten örnek vermiş kendisi. Ayşe ve Mert bayram ziyareti için dün okula çıktılar. Burada bakın hecelerini ayırmada kullanılmış. Ankara, İstanbul. Bakın burada Ankara İstanbul arası yaklaşık beş saat sürer diyor. Ankara ve İstanbul iki şehrimiz. İki şehir arasını ayırmak için ne yapılmış? Böyle kullanılmış. İşte bir tanesi buydu yani. Birbirleriyle ilgili kuran iki isim arasında. İlgi, ilgi kurulmuş bunların arasında. Biliyorsun ikisi de şehir olduğu için böyle bir şey yapılmış. Burası zaten çıkarmış değil mi? Biliyorsunuz. Bu da zaten hecelerini ayırmış. Burada da onu yapılmış. Böylelikle ve satır sonuna sığmayan olarak yapılmış. Şimdi bizden de örnekler yapmamızı istiyor. Hemen şöyle yapalım. Öncelikle mesela ne diyelim? Ee, önce bir tane çıkarma yapayım. yirmi yedi eksi üç dedim. yirmi dört kalır. Burada kullanmış olduk. Bir de sığmayanı yapalım. Satır sonuna sığmayan bir kelime. Ali eve koşarak rak Git, sığmadığını düşünelim. T şeklinde aşağıya yazarak kullanmış olalım. Bu birincisi, bu ikincisi oldu. Bir de üçüncüsünü kullanalım. Mesela ay, ş, ler dedik. Ne yaptık? Böylelikle hecelerini ayırmış olduk. Dördüncüsüne geldik. Dördüncüsü de diyor ki ilişki kurulan kelimeler arasında diyor. Biz de yine bir şehir kullanalım en iyisi. Gazi, Antep, Hatay. İki, böyle bu şekilde yapabilirsiniz siz de. Buralarda bu kısa çizgi kullanılıyor. Haberiniz olsun dedik. Yedinci etkinliğimize geldik. Yedinci etkinliğimizde cümlede yazım yanlış yapılmış kelimeleri bulup e, cümlelerin doğrusunu yazınız diyor. Dün hemen yerinde yapalım doğrusunu değil, ben sadece kelimeyi yazacağım. Siz cümlenin tamamını yazabilirsiniz. Ankara'nın A'sının büyük olması lazımdı. Ankara'da mesela. Arkadaşım mektubu P T T ile göndermiş. Burada P T T'nin büyük yazılması gerekiyordu. Bakın. Çünkü bir kurum ismi P T T kısaltmalar büyük yazılmalıydı. Ümit Ayvalık ilçesinde doymuş, doğmuştur. Ayvalık bir ilçemizin adı olduğuna göre büyük yazılması lazımdı. İlçesinde, evet. Ülkemizde Asya, Avrupa, Asya ve Avrupa kıta isimleri olduğu için büyük harfle yazılmalıydı. Asya ve Avrupa. Siz cümlenin tamamını yazabilirsiniz. Abim İstanbul Üniversitesi'nde okudu. İstanbul'un iyisi, üniversitenin iyisi büyük yazılmalıydı. İstanbul Üniversitesi'ni kazandı diyor. Burada onların da büyük yazılması gerekiyordu. Bunu bu şekilde yapıyoruz. sekizinci etkinlikte metni özenli ve okunaklı bir şekilde yandaki sayfaya yazınız. Daha önce de yapmıştık bu çalışmayı. Artık daha düzgün, daha güzel yazabilmeniz için diğer sayfaya ne yapın bunu? Güzelce yazın, dikkatli şekilde. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimi açık tutmayı unutmayın. Bir dahaki dersimde görüşmek üzere.